Evet dostlar, bugün yine sizlerle beraber ilanları inceleyeceğiz. Antalya tarafından, Balıkesir, Çanakkale tarafından ilanlarımız olacak. 1 milyondan başlayıp 1.600, 1.700'e kadar olan ilanları sizlerle beraber burada inceleyeceğiz. Daha önceki ilanlarıma bakmadıysanız muhakkak bakınız. Şu bir hafta içerisinde attığım ilanlardan ilginizi çekebilecek ilanlar vardır diye düşünüyorum. Dostlar, ilk ilanımız Antalya Kaş'tan 1 milyon 125 bin lira denmiş. Açık alanı 800 metrekare olan bir yer. 30 metrekarede ev alanı varmış arkadaşlar. Burada diyor ki ev, yayla evi, yapı kayıt artı su abone artı yol. Yani yapı kayıt belgesi varmış buranın. 800 metrekare olan bir yer. Yerimiz Kaş'a bağlı Üzümlü Mahallesi Arma mevki olarak geçmektedir. Kalkan'a 30 dakika 32 kilometre. Arazi 2B olup büyüklüğü toplam 845 metrekaredir. Taban yaklaşık 25-30 metrekare oturumlu bir salon bir de odası var. Dileyen küçük bir tadilat yapabilir. Kadastrol yolu mevcut, su abonesi mevcut, yapı kayıt belgesi var. Elektrik yoktur, güneş paneli kullanılabilir. Yakında elektrik gelecektir. Erik, kiraz, kayısı, fındık, elma, ceviz ağaçları, üzüm varmış. Bol temiz oksijen, sessizliği ile yayla evi isteyenler için güzel bir yatırım. Rakım 1200-1300 metre, 20 derece. Yerin satışı noterden yapılmaktadır. Evet. Yer burası arkadaşlar. Meyve ağaçları etrafında. Ormanlık bir alanda. Burada ev var, burada var, burada var. Yerin bulunduğu yer şurası. Evet, şurası. Ev de burası arkadaşlar. Bir ev kondurulmuş buraya. Evet, Antalya tarafında yer soranlar için bu ilanı almış olduk. Videoda ne var bir bakalım. Yan çekilmiş video ama. Evet.
Tutacağız zaten.
Ev burası. Evet. Ağacı önünde. Ev de şurada arkadaşlar. Böyle biraz yan çekilmeseymiş. Telefonu yan tutarsınız. Evin iç kısmı yapılı. Evet, mutfağı falan, tavanı, yerler yapılı bir vaziyette arkadaşlar. Diğer bir oda da burası. İki oda olan bir yer. Evet. Yani Meyve ağaçları falan olduğu da söylenmişti zaten. Evet, yer burası arkadaşlar. Konumuna bir bakalım. Sizlerle beraber konum neredeymiş? Hemen bir inceleyelim. Konuma baktığımız zaman aşağıya doğru bir inelim. Denize olan uzaklığına bir bakalım sizlerle beraber. Bunu almamın nedeni buydu arkadaşlar. Denize çok yakın bir yer. 15 dakikada denizdesiniz. Bakın. Bu Kalkan'da, Kalkan plajında yaklaşık 15 dakikada bu plajdasınız arkadaşlar. Bu yönüyle çok iyi. Yani yer şurada. Kalkan plajına da 15 dakika arkadaşlar. Çok iyi. 13-14 dakikada da Fırnaz köyü var, koyu varmış. Oraya da uzaklığımız 13-14 dakika. Evet. Yani bunu ilanı almamın en büyük nedenlerinden biri buydu arkadaşlar. Şeye yakın olması. Sahile yakın olması. Burada villalar var. Villa Lopez, villalar falan. Buralarda yani bayağı bir yer var. Yani bu yer ileriye yönelik iyi bir yatırım olabilir gibi duruyor. Onu söylemiş olayım. Denize de yakın arkadaşlar. Yani Akdeniz bölgesinde denize yakın uygun yer bulmak çok zor. 71 bin lira metrekare fiyatı buradaki yerlerin. Çok iyi. 70 bin lira. Evet, Antalya Kaş 1 milyon 125 bin lira arkadaşlar. Yapı kayıt belgesi var. 800 metrekare alanlı bir yer. Evet, ilan numarası 119 169 74 93 119 169 74 93 ilan numarasıyla bu ilana bakabilirsiniz. Diğer ilanımız Antalya Kumluca'da ilan. Evet, bu da açık alan 200 metrekare. Toplamda 320 metrekare olan bir yer. Satılık demiş. Elektrik su aboneliği var. İçinde kuyu var. Tadilat ihtiyacı var ama yaşanabilir. Her çeşit meyve var. Meyve önemli arkadaşlar. Yer burası. Evin iç kısmı halihazırda oturulan bir ev gibi. Bahçe kısmı. Bahçe yan duvarları. Efendim burası da veranda. Tadilata ihtiyacı var. Burası bahçe kısmı. Evet. Bahçeden kesitler çekilmiş burada da. Evet, güzel bir bahçe aslında, biraz el yüzü toparlansa. Evet, mutfak kısmı burası. Tadilat yapılması gerekiyor. Başka bir oda burası. Diğer bir oda. Efendim yol burası. Evet. Yani ev burası arkadaşlar. Bu ev yani ister böyle de oturulabilir, tadilatlı da oturulabilir deniyor zaten. 320 metrekare alana sahip. Bahçesi var. Efendim diğer türlü şeyine bakalım. Yerin.
Buradan aldım, geldim buraya. Buradan yukarıya geldik. Şimdi buradan aldık, geldik buraya. Sahile buradan 43 dakika uzaklıkta bakın. Buradan 43 dakika. Buradan geldiğin zaman 1 saat uzaklıkta. Aslında çok yakın ama işte Akdeniz bölgesinin yolları böyle arkadaşlar. Buradan 40 dakika, 10 dakikalık yol işte 40 dakika. Çok girinti çıkıntı var gördüğünüz gibi. 40 dakika. Yani 40 dakikada sahildesiniz arkadaşlar. Yani buradan Kaş'a gideceğim deseniz Kaş'a 2 saat uzaklıkta. Yani 2 saat uzaklıkta. Antalya'ya gideceğim deseniz Antalya'da 2 saat neredeyse uzaklıkta arkadaşlar. Burası. Yani şöyle Kumluca'ya olan uzaklığı dostlar. Yani onu da net bir şekilde söylemiş olalım. Yani 40 dakikada Kumluca'dasınız. Yani 40 değil de yarım saat falan arkadaşlar. Hatta şuralarda dahil adliyesi falan, fen lisesi var. Yani buraya olan uzaklık bakıyorum yarım saat. Yani yarım saatte lise, ortaokul, ilkokul, hastane ihtiyacınızı burada giderebileceğiniz bir yer burası dostlar. Emlak endeksi de burada 26 bin lira metrekare fiyatıymış yerlerin arkadaşlar. 1 milyon 150 bin lira 320 metrekare yer, içerisinde evi var. Efendim denize 40 dakika uzaklıkta. İlan numarası 119 567 1991 119 567 1991 ilan numarasıyla bu ilana ulaşabiliyorsunuz. Evet, diğer bir ilanımız şurası. Balıkesir Bandırma'da olan bir yer. 610 metrekare arkadaşlar alana sahip bir yer burası. İki katlı köy evi. Evet. 610 metrekare arsa üzerinde iki katlı beton ve köy evi, sakin geniş bahçeli, içinde dam ve tavuk kümesi, çeşitli meyve ağacı ve sebze ekimi için geniş bir bahçesi olan kafa dinlemeye, stres atmaya ideal bir köy evidir demiş. Arkadaşlar. Şimdiki ev burası, bahçe kısmı burası evin. Kazları görüyorsunuz. Çekilmiş bir resim. Evet, bahçe kısmı burası, ardiye olarak kullanılan kısım. Evet. Diğer taraftan da. Evet, yani bayağı bir içerisinde şey var. Evin odaları, diğer bir odası burası. Diğer bir oda burası. Mutfak kısmı. Yani bir tadilat ihtiyacı var. Bu yerlere bir laminat, mutfak elden, duvarlar elden geçirilecek. Şu şeyler değiştirilecek tabi. Pencereler değiştirilecek. Efendime söyleyeyim. Pencereler bir elden geçmesi lazım.
İki katlı bir yer. Yani iyi bir mimari yapılırsa burası güzel bir yer haline gelir. Kısmen zaten bakın buralar pimapen olmuş, üst kat olmamış ama burası garaj girişi, yol burası. Burada dıştan görüntü. Tekrar o herhalde burada hayvanlar için bir bakım alanı. Odanın başka şekilde çekimleri bunlar arkadaşlar. Evet, diğer oda. Ya bir sürü altta üstte odaları var yani. 1.525.000 lira tadilat. Yani şöyle bir 100 bin lira falan harcadım, eli yüzü düzelir bence. Şimdi şuradan hemen bir bakalım. İstanbul'dan trafiği saymazsan 2,5 saatte burada olursun. Bu iyi. Yani yakın. 2,5 saat. Efendim Bandırma'ya olan uzaklık 20 dakika, 20-25 dakika. Yani denize olan uzaklığınız 20-25 dakika. Bura bu yönüyle cazip arkadaşlar. Yani sahile yakın, İstanbul'a yakın. Bu da cazip. 20-25 dakika uzaklıkta yani. Erdek'e gideyim desen 40 dakika uzaklıktasın Erdek'e arkadaşlar. Evet, bu yönüyle cazip. Bursa'ya gideyim desen Bursa'ya yani bir saate yakın bir mesafede Bursa'da oluyorsun. Evet, yer burası. Emlak endeksi 24.000 lira metrekare fiyatı buradaki yerlerin. Yani yer bu 610 metrekare. İçerisinde bayağı bir odalı evi var. Bahçesi var. Bahçe düzenlenebilir. Bir 100 bin liraya yakın bir tadilat yapılsa eli yüzü düzelir. Bandırma'ya 20 dakika mesafe, 20-25 dakika arası, bu da cazip arkadaşlar. Mesafe olarak. İlan numarası 953 939 555 953 939 555 ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz. Evet, Balıkesir Burhaniye'de bir yer arkadaşlar. 80 metrekare. 1.580.000. Köy evimiz komple tadilat oldu. İki katlı, alt katta iki oda, üst katta açık mutfak, teras var. Elektrik su aboneliği mevcut olup hazırdır. Köyümüzde hafta içi her gün açık sağlık ocağı, 2 bakkal, 3 kahvehane bulunmaktadır. Haftanın her günü toplu taşıma da vardır demiş. Şimdi yer burası dışarıdan, evet, boya badanası yapılmış, tadilatı yapılmış. Aynen, evet, iç kısmı da tadilat yapılmış, odaları, evet. Evet, üst kat tadilatı yapılmış. Çatı çıkış, çatı arası güzel. Şurada güzel bir veranda oluşturulmuş. Ha, buradan manzara da güzel. Arkadaşlar teras kısmı burası.
Biraz burası evet. Kod farkı var. Demek ki arkadan giriş bu şekilde. Arkadan görüntü bu şekilde. Diğer bir oda bu şekilde. Giriş kısmı, holü. Yani bütün her yer elden geçirilmiş. Gördüğünüz gibi tertemiz. Bir problem ve sıkıntısı yok gibi gözüküyor. Dışarıdan içeriden terası da var. 1.580.000 lira. Konumuna da bir bakalım. Şuranın arkadaşlar. Konumu baktığınız zaman şuradan geldik. Denize doğru bir akalım bakalım nereye götürüyor. Yani şuradan denize gelsen yarım saat uzaklıkta. Denize buradan arkadaşlar. Şuradan aldık. Bu tarafı Burhaniye'ye geldik. Yarım saat Burhaniye. Burhaniye tarafı yarım saat mesela. Evet. Yani denize 30-35 dakika uzaklıkta ki çok da uzak değil yani. İdeal bir uzaklıkta diyebiliriz. Burhaniye yarım saat uzaklıkta olması o da iyi bir şey. Yani çok uzak değil. Ayvalık'a 48 dakika, Altınova 57 dakika uzaklıkta. Yani tam teşekkül bir hastaneye yarım saat uzaklıktasınız. İlkokul, ortaokul, lise uzaklığınız yarım saat gibi gözüküyor. Emlak endeksi burada 38 bin lira iyi. Metrekare fiyatı bayağı iyiymiş. 1.580.000 80 metrekare, iki katlı bir yer. Yerin görüntüsü tadilat yapılmış. İlan numarası 118 586 26 67 118 586 26 67 ilan numarasıyla buraya girebilirsiniz. Evet, bu da son ilanımız. İlan olan yer burası. 300 metrekarelik bir alan var. 90 metrekarede evin alanı var gibi gözüküyor. Değerli dostlar. Yani ilanın her yerden görüntüsüne bir bakacağız. Yer burası. Çok ideal. Yani ideal olması düz, yeşillik, evin konumu güzel, tam ortada arkadaşlar. Buradan bakıldığı zaman bu şekilde. Burada da evler var zaten. Etrafında görüyorsunuz evleri. Burası, şurası güzel boyandığında, kapısı penceresi bir güzel boyandığında, sıvası yapıldığında evin iç kısmı burası. Tadilatını yapacaksınız girmeden önce. Arkadaşlar bu da başka bir odası. Evet, burası banyosu, mutfak kısmı. Yani odalar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dışarı kısım. Bu da evet şuradan görüntüsü. Evet.
Yani yer burası. Yani güzel duruyor. Etrafı da yemyeşil. Balıkesir Gönen'de olan bir yer. Şurada yer konumu burası. Ya bunun sahile olan uzaklığı yaklaşık yarım saat falandır. Yani eğer konum şuradaysa kırmızıyla belirtilmemiş ama yarım saat falandır. Çok da uzak değil sahile. İyi. Bandırma en yakın zaten Gönen ne bağlı bir yer. Burası Gönen de şurada. 25 dakika falan uzaklıktadır. Buradan burası 20-25 dakika arası. Yani öyle sıkıntılı değil. Metrekare fiyatı 21 bin lira. 500 metrekare büyüklüğünde arsası ve içerisinde iki oda bir mutfağı bulunan yapı mevcut. Bahçesini istediğiniz gibi ekip biçebilirsiniz. Önü hiç kapanmayan Gönen yolu üzerinde. Köyde market, cami falan var demiş. Küçük bir tadilat, aynen öyle. Şuraya küçük bir tadilat yapsanız, etrafını şöyle bir açsanız, şuraları güzel bir temizleseniz bence çok da hoş bir yer haline gelir gibi geliyor bana. Burası ben hoşuma gitti yani. 1 milyon 590 bin lira denmiş. Tabi pazarlığı siz yapacaksınız arkadaşlar. Dostlar. 1 milyon 580 bin lira. İlan numarası 116 861 51 53 116 861 51 53 ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz. Bugünkü ilanlarımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz dostlar. Abone olmadıysanız, abone olmayanlar abone olursa seviniriz. Sürekli beğeni atan, yorum yapan dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. En baştan beri beni destekleyen dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İzlemeye devam edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.